Önümüzde bir traktör var var. Traktörün arkasında ne reflektör var, ne sinyal var, ne hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın. Şu anda Ramok'u görüyorsunuz değil mi?
Akşam biz yolculuk yapsak bunu nasıl göreceğiz?
Gece yolculuk yapsak.
Stop lambası yok, plakası yok, reflektörü yok, hiçbir şey yok. Nasıl göreceğiz biz bunu?
Evet. Çerkeş Trafik Müdürlüğü. Artık bunu size bırakıyorum.